Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz ki Minecraft'ta birbirinden farklı yapılar var, işte köydür, tapınaktır, ne bileyim bu pillager kulesi mi, öyle değişik bir şeyler falan filan daha var. Bugün o yapıları Minecraft'ta bildiğiniz hani şu gördüğünüz görüntüler var ya, bunları yüz kez değiştirerek değişik değişik hallere sokacağız. Bakalım bugün başımıza neler geliyormuş. Bu aralar kanalımızı çok fazla dostlarımız ziyaret etmeye başladılar. O dostlarımız kanalımıza olurlarsa üstüne de bir de videoyu şöyle sağlamından dört bin like atıp o güzel ve şahane fikirlerini yorumlarda bana bildirirlerse beni gerçekten çok mutlu etmiş olurlar. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. İyi seyirler. Şimdi arkadaşlar köyü değiştiriyorum ben ve ilk değiştirmeye çalıştığımda many people demişti bana. Şimdi videodan önce olduğu için o hemen şöyle değiştiriyoruz ve pasaporta benzetecekmişiz. Tamam, benzetelim. Şimdi arkadaşlar şöyle baktım ben, pasaportlar birazcık değişikmiş. Üstünde bir enteresan sembol var. Bu sembolü ne kadar yapabilirim bilmiyorum. Hadi tekrardan Minecraft'ımıza geçelim. Şimdi abi kendimize güzel bir tane yapı seçmeliyiz ki o yapıyı pasaporta benzetelim. Bence bizim değiştirmemiz gereken yapı tam olarak bu. Ya bence bunu gayet de değiştirebiliriz. Şimdi biraz yün alacağım ben. Daha sonra lapis alacağım. Lapis bloğun üstünü yapacağım hatta. Ee, sonra bunu şuradan başlayalım hatta yapmaya. Şuradan bir dakika. Allah, otomatik zıplamamız da açıkmış. Şunları bir kıralım. Bu alanı direkt pasaporta benzeteceğim. Ya yandan baktığınızda pasaport olsa da gayet yeterli olur zaten. Yapıları yüz kez çevirdiğimiz zaman gerçekten pasaport çıkması beni bayağı bir enteresan duruma soktu. Şimdi pasaport dediğimiz şey abi, herkesin tabi kendi pasaportunun rengi farklı oluyor da bizimki yanlış hatırlamıyorsam kırmızı rengine yakın bir e, galiba lila oluyordu ya. Tam renk, valla bir anda renkleri karıştırdık da neyse, çaktırmayın. Şuradan hemencik şimdi şöyle kendimize bir baby pasaport yapalım. Şimdi şurayı birazcık daha arttıracağım. Daha sonra bizim pasaport birazcık sembolik olsun. Şöyle ikişer bloklukta buradan bir yukarıya çıkalım. Şöyle. Daha sonra bir blok daha çıktığımda tamamdır. Ardından şuraya da bir blok şöyle bir L şeklinde bir alan yapacağım. Hop şöyle. Tamamdır. Bu şu an artık bizim kendi pasaportumuzun zemini. Bence az çok iyiye benziyor diyecektim de yalnız şurayı bir tık daha arttırmayı unutmuşuz. Heh, tamamdır. Şimdi eşit oldu. Hatta eşit niye olmadı? Şura fazla olmuş. Heh, tamam. Şu an gayet iyi. Şunu da kıralım. Çok da şey olmasın. Ardından bizim burada birazcık merdivene ihtiyacımız var. Merdivende de oksitleşmiş bakırı kullanmak istiyorum ben. Şöyle. Daha sonra bir tanecik buraya. Ardından şöyle şöyle şöyle. Sonra ne yapsak abi? Şöyle yapalım. Bakalım dışarıdan nasıl gözüküyor. Bence gayet iyi duruyor. Sonra bunun üstüne bir tane tabelayla da pasaport yazdığım zaman ilk görevi bence gayet başarılı atlatmış olurum. Şöyle passport yazalım. Birazcık da İngilizcemizi konuşturalım. Gördüğünüz gibi birazcık daha bunu donattığımız zaman işler gayet güzel olacaktır. Hatta şimdi arkadaşlar şöyle sembolik olarak da iki tanecik fidan dikelim. Şu çimleri de birazcık kırmak istiyorum ben. Bu çimler bizim pasaportumuzun görüntüsünü yok ediyor. Tamam. Şimdi bence yani çok da bir şey benzemedi aslında ama en azından bir baby pasaportu oldu bence. Bu pasaportları da siz de mutlaka haritalarınızda yaparak baby pasaport olarak adlandırabilirsiniz. Hadi neyse, ikinci yapımıza geçelim. Arkadaşlar ben şimdi Pillager Outpost diye yazdım ve şimdi gördüğünüz gibi eş, şey, eşyamız diyorum, ismimiz çıkıyor. Family Benefits diye bir şey çıktı. Bu neymiş abi? Oğlum ben bunu nasıl yapayım?
Bu birazcık karışık bir şeymiş arkadaşlar. Ben birazcık bakındım, mutlu aile tablosu gibi fotoğraflar çıktı. Ben onu pillager neydi onun adı? Kulesine nasıl yerleştireceğim bilmiyorum. O yüzden şimdi tekrardan bir tur daha karıştırıyoruz ve ne çıktı? Great Flight çıktı. Great Flight neymiş ona da bakalım hemen. Tamamdır, en azından uçakmış. Bu uçakları bence yapabilirim gibime geliyor. Bir tane tırışkadan bir uçak yaparsak bizim için gayet yeterli olur. Hadi şimdi tekrardan Minecraft'ımıza geçelim. Şimdi arkadaşlar bizim mekan hazır. Ben direkt diyorum ki uçak olduğu için bunu böyle yatay olarak yapmayayım da, pardon yatay olarak yapayım, dikey olarak yapmayayım, hem de kulenin görünümünü de çok bozmayalım. Şimdi ben şuradan kendime birazcık beyaz yün alacağım. Daha sonra birazcık mavi yün alacağım. Mavi yünle kanadı yaparız ve daha sonra birazcık da siyah yün aldığımda da muhtemelen artık ihtiyacım olan her şeyi halletmiş olacağım. Şöyle hemencecik uçağımızın gövdesini yapmaya başlayalım. Uçağımız tekerleklerden falan, hatta tekerleklerden de oluşsun uçağımız. Bunları bir kıralım. Böyle. Tamamdır, en azından şimdi tekerlekli mekerlekli değişik bir şeylere benzemeye başladı. Birazcık arabayı andırıyor ama çok da çaktırmayın. Bizim çok arabalık bir işimiz yok çünkü. Böyle arka tekerleklerini hatta kırarız isterseniz. Ama arka tekerlekleri kırarsak ben professional mimar ol mimar yalnız. Mimar olmadığım için de çok da onu başaramam gibime geliyor. Şimdi şöyle e, nasıl yapalım? Şunu bir blok dışarıdan alalım şöyle. Bu abimizin direkt gövde kısmı olsun. Şöyle burayı da dolduralım şöyle bir. Tamamdır. Şuraya birazcık böyle hani pilotların oturduğu kokpit tarzı birazcık şişme bir alan gibi bir şeyler yapmak istiyordum ama çok da başarabileceğim gibi durmuyor. Şimdi şöyle de bir alan yapalım. Bu da kanatlarımız olsun. Şöyle. Vallahi birazcık kuşa da benziyor ama çok da bozuntuya vermeyin bence. Yine en azından bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şimdi arkaya da bir tane daha kanat yapalım mı? Yapalım. Arkaya da bir kanadımız daha olsun. Şöyle. Tamam. Ardından bunları da şöyle şu şekilde aşağı doğru indirdiğimizde tamamdır. Yani açıkçası çok uçağa benzemedi, yalan yok yani. Ama gene de bir şeylere <laughs> benzetmeye çalışıyorum. Şöyle tamam. Daha sonra şuraya da birazcık cam koyduğumuzda bunların üstünü de kapattığımız an her şey bitecek de bir dakika abi niye böyle oldu? Ha, buraya koymayı unutmuşuz. Ardından şöyle arkadaşlar hop tamam. Şuralara cam da, hatta buralara da birazcık neydi onda da? Aynen zincir koyalım ya. Zincirle daha güzel gözükür. Şöyle birer tanecik zincir koyalım. Ardından şöyle full dolduralım. Hop hop tamam. Buraya da şöyle doldurduk mu alanımız hazır. Tamamdır abi, uçağımız bitti ancak uçakta baya baya bir örüntü sorunu var. Onları da çok da şey etmeyin, birazcık yamuk bir uçağımız oldu. Ancak yapacak bir şey yok. Ben burayı bir tık daha geriden alsam aslında olabilirmiş. Hatta şuradaki camı da unutmuşuz. Birazcık zepline benziyor, birazcık kuşa benziyor. Ama eminim uçağa benzemiyor. Yani o konuda hepimiz hemfikirizdir. Neyse şimdi hadi bakalım üçüncü yapımıza geçelim. Şimdi arkadaşlar buraya Ruined Portalı yazdık ve daha sonra karıştır gibi bir anlam var, tam bilmiyorum. Tıkladım, bakalım ne geliyor. Umarım basit bir şeyler gelir. Az önce uçak geldi abi. Ben uçağı nasıl yapayım ki? Yani ben daha Minecraft'ta cinel yapamayan insanım. Ve gelen şey neymiş? Broken Page. Broken Page ne demekmiş? Bakalım hemen.
Tamam, broken page dediğimiz şey böyle buruşmuş kağıt demekmiş galiba. dört yüz dört falan diyor. Hatta dört yüz dört falan da yazarız biz. Tamam, bunu yapabilirim. Bu gayet basit. İyi, en azından avantajlıyız. Hadi Minecraft'ımıza tekrardan geçelim. Şimdi arkadaşlar ben biraz gün alacağım. Daha sonra birazcık örümcek ağı alacağım ve işim tamamen burayı doldurmak olacak. Doldurduktan sonra kafam gerçekten çok rahatlamış olacak. Çünkü üçüncü yapıyı baya kolay bir şekilde bitirmiş olacağım. Şöyle hemencecik buraları bir dolduralım. Tamamdır. Şimdi parçamızı hazırladık. Bunu şimdi birazcık donatmamız gerekti. Şöyle kuvarstan birazcık basamak alacağım. Ve bu basamakta da şuraları şöyle yavaş yavaş içlerine doğru kırılmış gibi yapacağım. Ve ardından şöyle birazcık da bunların iç kısımlarına doğru, hatta şöyle mi yapsak ya? Buraya bir tane kuvars basamak koyalım. Arkasına da bir tanecik örümcek ağı koyalım. Dışarıdan nasıl duruyormuş? Dışarıdan daha iyi duruyor bence. O yüzden şöyle aralara birazcık kuvars basamak ekleyeceğim. Şöyle tamamdır, gayet güzel oldu. Yalnız şu aradan koyabilecek miyiz biz? Koyduk valla. Gayet başarılı. Şimdi onlarca başka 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 ne yapabiliriz? Şuralara birazcık basamak koyalım. Başka şöyle birazcık daha örümcek ağı. Birazcık yapıyı bozmak istiyorum çünkü biliyorsunuz ki buruşmuş kağıt yapıyoruz şu an. Buruşmuş kağıt dediğiniz şey de çok düzgün olmamalı. Şöyle tamamdır. Buraya da böyle enteresan enteresan böyle mürekkep tarzı şeyler koymam gerekti. Onları da nasıl yapabiliriz? Şuradan birazcık bakınalım. Onu çok yapabileceğimi düşünmüyorum. Nasıl yapsak? Şöyle en çubukları koysak nasıl durur acaba? Bir test edelim. Şöyle uzaktan bakalım. Aynen, uzaktan bir tık bir tık çok da iyi değil ama gene de birazcık bir şeylere benziyormuş gibi duruyor. Şöyle arada da birazcık en çubuğu koyalım. Şöyle tamamdır. Daha sonra şuraya şöyle biraz basamak. Ardından içlerine örümcek ağı koyacağım şöyle. Tamam. Gayet iyi oldu bence. Şöyle birazcık uzaktan bakalım. Yani Minecraft'ta kağıt ne kadar yapabilirim bilmiyorum. Hele kağıt yapmayı geçtim. Buruşmuş kağıdı ne kadar yapabilirim onu da bilmiyordum. Ama bence yani hadi bir ve ikinciyi bilmem ama üçüncüde kendime bir tık güveniyorum. Bu arada yaptığım bu üç tane yapıyı da siz de mutlaka yorumlarda değerlendirmeyi unutmayın. Değerlendirmeleriniz bir ile on arasında olursa beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz ve sizin de yapılarımı ne kadar sevdiğinizi kolayca anlayabilirim. Bugünlük de artık benden bu kadar olsun o zaman. Başkalarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
On your own.